Merhabalar arkadaşlar. Bugün evimizde mis gibi pideler hazırlayacağız. Gerçekten e, hazır aldığımız pideler kadar güzel oluyor. Hem biz yaptığımız için de içimize sinerek güzelce yiyebiliriz. E, uygun bir kaba bir e, su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, tuz ve kuru maya aldım. Üzerine alabildiği kadar, yani yumuşak bir hamur yoğuracağız. Bu mayalı hamurlarda mutlaka çok yumuşak bir hamur yoğurmalıyız. Elimize yapışmayacak yumuşak bir hamur yoğuralım. Ve e, ya miktarını şu anda altı su bardağından fazla kullandım. Siz yine kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bardağınızın büyüklüğüne göre de bu un miktarı değişebilir. Yumuşak bir hamur yoğuralım. Mümkünse bir saatin üzerinde mayalamaya bırakalım. Güzelce saralım. E, iki katı kadar kabaracak hamurumuz. Mayalı güzel bir hamur olacak. Daha sonra iç harcı içinde kıymalarımızı kavuralım. Soğan, kıyma, baharat, salça, domates sosu, yoksa domates de dilimleyebilirsiniz. Yeşil biber de yakışıyor. Kırmızı biber de kullanabilirsiniz. İç harcımızı hazırladıktan sonra hamurumuzu önce ikiye bölelim. Diğer yarısını streçleyelim, beklerken kurumasın üzeri. Daha sonra uzun uzun hamurlarımızı açalım. beş altı bezeye ayırdım. Tezgahımda merdane yardımıyla uzun uzun pide şeklinde hamurlarımı açtım. Yumuşak bir hamur, kolayca açılabiliyor. Fırın tepsinize yağlı kağıdı aldıktan sonra hamurlarınızı yerleştirin. İçine de hazırladığımız kıymalı iç harcımızı güzelce yerleştirelim. Videoda gösterdiğim gibi uzun uzun açtıktan sonra tepsimize dizelim. Küçük bir kapta yumurtanın sarısını e, sıvı yağ ile inceltelim. Pidelerinizi isterseniz bu şekilde açıkta kullanabilirsiniz. İsterseniz kenarlarını içe doğru kıvırabilirsiniz de. Ya kenarlarını kıvırdıktan sonra yumurta sarısıyla sıvı yağla inceltin. Fırça yardımıyla kıyılarına sürelim. Fırınımızı ısıtalım iki yüz derecede. Kıyma harcımız pişmiş olduğu için sadece hamurumuz kızaracak. Ben yumurtalı da seviyorum, üzerine kaşar da olabilir. Bu aşamada koymuyorum yumurtayı. Biraz piştikten sonra çıkartıyorum. Son beş dakikada tekrar yumurtayı çırpıp üzerine sürüyorum. Gerçekten de güzel oluyor. Kaşar da serpebilirsiniz. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun.